Merhaba. Merhaba, ben Sabrina Kawaii Makeup. Bugün size Prenses Kilala Renonun makyajını yaptım. İki pembiş renk karışımı rujum, açık çılgın pembişle koyu pembiş karışımı rujum, pembiş allığım, daha kawaii sürmeyi öğrendim. Özel karışım pembişle kahve karışımı rujum. Alta sadece nude renk sürdüm. Üstte şu biraz pembişleri sürdüm. Şuraları da sarıyla yakın kahve, krem gibi. Ve böyle eyeliner varım var. Göz pınarlarımı eyeliner sürdüm. Işıklandırdım. Burnumu da ve buramı da. Evet, benim manga okumayı ne kadar sevdiğimi biliyorsunuz değil mi? Ve Kilala Reno Princess serisi de tam bir kawaii manga serisi. Keşke Disney'de olmasa değil mi? Evet. Sizin de Disney'de olup başka markaya geçmesini istediğiniz manga olur, kitap olur, başka şeyler var mı? Böyle. Bir de Kilala Reno en sevdiğim orijinal ama resmi olmayan Disney prensesi olabilir. Yani çok şeker, çizimi de çok şeker. Bulabilirsem koyacağım çizimini de. Ama siz biliyorsunuzdur kanalı takip ediyorsanız. Evet, bugün kısa kesmem lazım çünkü ders çalışmalıyım. Dünkü renk değiştiren ojeler nerede derseniz alamadım çünkü dün evden çıkamadım. Dün evde işim vardı. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Kanalı takip etmeyi unutmayın. Böyle içeriklerin daha çok gelmesi için like atıp abone olmayı unutmayın.